Merhabalar. Çocuğumun getir götür yapmasını nasıl sağlarım? Otizmli çocuklar çok hareketliler, göz teması kurmuyorlar, seslendiğimizde de isimlerine bakmıyorlar ve ilgilenmiyorlar. Daha önce bahsettiğim gibi çocuklarımızla gün içerisinde defalarca göz teması kurma, seslendiğinde ismine bakmasını sağlama, dikkat süresini arttırma ve hareketliliğini azaltmak adına yerde ve masa başında giderek artan sınırlı sürelerde oturma çalışmaları yapmalıyız. Ve bu çalışmaları getir götür çalışmalarıyla aynı zamanlı yapmak gerekiyor. Bu çalışmaların hepsi birbirini destekliyor. Çocuğumdaki göz teması biraz uzasın veya çocuğuma seslendiğimde ismine bakmaya başladıktan sonra getir götür çalışmaları yapayım diye düşünmeyin. Bu çalışmaların hepsini eş zamanlı yapmaya başladığınız zaman hepsi birbirini desteklemekte ve çocuğun gelişimine katkısı olmaktadır. Gerek getir götür çalışmalar olsun, gerekse diğer çalışmalar olsun, bu çalışmaları yaparken çocuğumuzu ödüllendirmeyi ihmal etmeyelim. Ödüllendirmeyi nasıl yapacağız? Övgü dolu sözler, aferin çok güzel yaptın, hadi gel çak yapalım diyerek sarılın, sevin, kucaklayın ve öpün. Hatta bunu abartılı bir şekilde yapın ki çocuğunuzun aklında kalsın ve tekrar yapmak istesin. Daha sonraki ödüllendirmeleri de soyut ödüllendirme yerine somutları da tercih edebilirsiniz. Çocuğunuzun ilgisini çekebilecek çıkartmalar, çocuğunuzun sevdiği yiyeceklerden küçük az miktarlarda vermek, sevdiği bir oyuncak veya kırtasiye malzemesi vererek ödüllendirme yapabilirsiniz. Çocuğunuza getir götür çalışması yapmak içerisinde hem göz teması kurma, ismiyle seslendiğinizde ismine bakmasını sağlama ve çocuğunuza vermiş olduğunuz küçük görevleri yerine getirerek sizin sözünüzü dinleme ve yönergelere uymasını sağlama çalışmaları bulunmaktadır. İlk getir götür çalışmaları yapmaya başladığınızda çocuğunuzdan verim alamayabilirsiniz. İlk başlangıç aşamasında, ama bunu gün içerisinde defalarca tekrarladığınızda çocuğunuz bir süre sonra bağımsızlaşmaya başlayacaktır. Şimdi çocuğumuzla getir götür çalışmalarını yapmadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ben getir götür çalışmalarını yapmaya başladığımda ilk olarak çocuğumla aynı ortamda bulunan çocuğumun nesnenin ismini bildiğinden emin olduğum nesneleri seçerdim. Bu nesneleri çocuğumun görebileceği yerlere koyardım. Bu nesneler çocuğunuzla ilk başlangıç aşamasında bu getir götür yapmaya başladığınız zaman aynı ortamda olsun. Çünkü çocuğunuz kendi odasındaysa Salondan örneğin bir yastık getirmesini istediğiniz zaman burada aslında siz farkında olmadan çocuğunuza iki tane yönerge veriyorsunuz. Yönergelerden bir tanesi salona git ve yastığı getir. Şimdi çocuğumuzun dikkat süresi az, cümle hafızası da iyi değil. Bunu aklında tutamaz. O yüzden çocuğunuza aynı ortamda bulunan ve çocuğunuzun o nesnenin ismini bildiğinden de emin olmanız gerekiyor. Nesneleri çocuğunuzun görebileceği yerlere koyun ve daha sonra çocuğunuza seslenin. Ama yine daha önceki çalışmalarda olduğu gibi bir kere seslenin. Emre, bana yastığı getirir misin? Çocuğum bakmazdı. Çocuğumun yanına gider, sırtına ve omuzuna dokunarak Emre bana yastığı getirir misin diyerek göz teması kurardım. Göz teması kurduktan sonra çocuğumun yastığa bakmasını sağlardım. Gerekirse burada eğer çocuğunuz göremiyorsa yastığı işaret parmağınızla da gösterebilirsiniz. İşaret parmağımla göstererek bana yastığı getirir misin derdim. Ve daha sonra Emre tabii ki gitmezdi. Oğlumla beraber giderek oğlumun yastığı almasını sağlayıp bana yastığı uzatmasını sağlardım. Ve daha sonra aferin bana yastığı çok güzel getirdin diyerek oğlumu överdim. Övgü dolu sözler söyler ve severdim. Bu aynı şeyi başka nesneler üzerinde getirmesini isteyebilirsiniz. Ve daha sonra çocuğunuza götür işi de yaptırmanız gerekiyor. Ben bunun için babasıyla yapardım bu çalışmayı. Emre kitabı babana götürür müsün derdim. Bir kere seslenirdim. Tabii burada seslendiğinizde çocuğunuzun duyduğundan emin olunuz. Ve daha sonra oğlumun yanına gider, sırtına dokunur, göz teması sağlayarak bu kitabı babana götürür müsün derdim. Daha sonra kitabı oğluma uzatır, almasını sağlardım ve beraber gidip kitabı babasına vermesini sağlardım. Babası da aferin bana çok güzel getirdin derdi. Bu sırada çocuğunuz kitabı götürürken bağımsızlaşması için arada siz ona götürmesini sağlayın, yönerge verin. İşte bilgisayar odasına gitmesi gerekiyordur veya oturma odasına gitmesi gerekiyordur. Çocuğunuza elinizle de gösterebilirsiniz. Oraya git, baban orada, işte kitabı ver diye arada yönergeler vererek kitabı babasına götürmesini sağlayın. Bu çalışmaları gün içerisinde veya günler içerisinde defalarca tekrarladıktan sonra bir süre sonra çocuk bağımsızlaşacaktır. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.